Yaptığımı da bilmiyorum. Militariye gidecektim. Buraya şey aldım. Oturdum. Evet arkadaşlar. Uçaktan atladım. Uçak fazla yakında değildi. Telefonla oynuyorum, mobil. Oho. Ne çabuk.
Arkadaşlar, biz bugün PUBG oynayacağız.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hiç kimse pompalıyla, en iyisi pompalı. Oho, şimdi sıra bunda mı? Kavga var. Silah bulayım, gidiyorum. Ana. Ya bu ne lan? Arkadaşlar, ben bot gibi oynuyorum. Bakın nasıl ölmüşüm. Arkadaşlar bak, kanalıma abone olun. Abone olursanız çok güzel bir video gelecek. Arkadaşlar şöyle yukarı tekrardan şey yapacağım.
Kaçacaktım bak böyle oldu. Ya ben tek oynadığım için bronzum. Tek oynarsam şey olur. Şarj da yok. Arkadaşlar 10 abone olsun. Gerçekten çok güzel bir video gelecek. 10 abone olmazsa iptal ederim o videoyu. Sizin için sabah akşam çalışıyorum. Arkadaşlar ben hediyeleri alayım. Buraya kesin. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Çantamı almışım. M24 deseni aldım. Ama hiçbir şey kalmadı. Evet arkadaşlar videonun sonuna gelin. 10 abone de çok güzel bir video çektim. Yemin ederim ki çok güzel bir video. Bot da oynayacağım. Gerçek gibi oynayacağım. 10 abone olsun. Lütfen. Kardeş yüzümü de gösterin. Kardeşimin yüzünü de gösterin. Görüşürüz. Bay bay.